Bugün sana siyasetin önemini anlatıyorum kardeşim. Bak iyi dinle, ne olacak şimdi. A K P mi haklı, C H P mi haklı bilmiyorum. Siyasetten nefret eden bir adamım. Siyasete dalarsam zaten kesin ben garanti falan <laughs> karakoldan marakoldan gelmem aşağı. Ama ve lakin. Şimdi biz neyiz? Esnafız abi. Cücük esnaf. Bunlar kavga ettiğinde veya bunlar birbirine bir şey yaptığında, şimdi dolar altın yükselince ne oluyor kardeşim? Senin ham maddeye ulaşımın biraz daha pahalılaşıyor. Haliyle ile bunlar fiyatları yükseltiyor. Sen diyorsun ki sineye çekeyim lan, on lira kazanacağım ama beş lira kazanayım. Yeter ki satış olsun, benim markam yükselsin diyorsun. Ülke gündemi çok aşırı siyaset takip ettiği için sen satışların düşüyor abi. Bak ben günde on on dört tane kargo çıkan bir adamdım. Şimdi bir tane kargom var. Şimdi götürüp kargoya vereceğim. Yani ya Rabbi şükür, burada sorun yok da. <laughs> Ya kardeşim dövüşecek başka yer bulun ya. Kamuoyundan bir vicdan. Bir tanecik cücük benim. Bir tanecik cücük esnaf benim. Ulan benim satışım düşüyor. Ya benim ham maddeye erişimim zorlaşıyor be kardeşim be. Satışımız düşüyor. E ben nasıl ayakta duracağım abi? Ben ayakta durmazsam sana nasıl oy vereceğim ya? Merhaba Silivri.